Bak, bak elle sıkıyorum ben şimdi. Ha, bu cıvatalar elle sıkıyor. Ya böyle bir şey var mı ya?
Koca köprünün vidaları elinizle sıkılıyor.
Elimle sıkıyorum ya. Yukarılarda bir sürü aynı ya.
Başka vida var mı öyle?
Var var yukarı doğru hep ekler yani çoğu iki tanesini sıkmışlarsa bir tanesini sıkmamışlar.
Peki siz buradasınız. Vatandaşın şikayeti nedir? En çok şikayeti ne vatandaşın?
Vatandaşın şu basamaklar yani şu basamak aralığı bir ayakkabı boyu. Benim ayağım otuz dokuz numara, kırk numara. Şuna bakın.
Bir ayak sığmıyor.
Bir ayak.
Ve çok yüksek. Ha.
Bir ayak ya. Vatandaş buradan düşmemesi için mucize lazım yani.
Ve kış koşullarında.
E pekala çocuk şimdi asansör yok. Çocuk arabasıyla geldi. Bebek arabasıyla geldi. Veya pazardan gelecek bugün hafta günü. Pazardan.
Ya da yaşlı bir insan.
E, yaşlı bir insan nasıl gelecek buradan?
Peki kullanılan parçalar da çıkmış galiba köprünün üzerindeki.
Ya yağmurlu havada. Vallahi gelen vatandaşı. Şuraya bak. Bak. Bu köprü durmuş orada. Kaldırır. Kaçtır. Burada orada. Evime yemin ediyorum yaptırmam. Evime. Vallahi yaptırmam. Sen, sen tutup kardeşim bu işi nasıl yaptın? Nasıl verdin? Böyle bir şey var mı ya? Para vermiş insan buna ya. Para ver. Benim param.